Yıldıray Çiçek Türkgün. Kamu personel seçme sınavı maalesef soruların çalındığına dair bir iddiayla şaibe bulaştı. Şaibenin ciddi olduğu iddianın ortaya atıldığı ilk gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla Ö S Y M Başkanı Halis Aygün'ün görevden alınmasıyla anlaşıldı. Daha sonra Devlet Denetleme Kurulu müfettişleri Ö S Y M hakkında suç duyurusunda bulunulduğunu açıkladı. Bunun üzerine başsavcılık soruşturma başlatıldığını duyurdu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın iki bin yirmi iki K P S S lisans oturumuyla ilgili açtığı soruşturma kapsamında polis yedi iklim yayınlarında aramalar yaptı. Nihayetinde görev değişikliği yaşanan Ö S Y M, K P S S'nin iptaline karar verdi. Soruşturmanın nasıl sonuçlanacağı bilinmiyor ama bu şaibe kolay kolay zihinlerden silinmeyecek gibi görünüyor. Bu yüzden en makul kararlar alınmalı ve zihinleri temizleyecek adımlar atılmalıdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunun işaretini Devlet Denetleme Kurulumuzun iki bin yirmi iki K P S S ile ilgili yapacağı inceleme sonucunda elde edilen veriler titizlikle değerlendirilecek. Gerekli adımlar ivedilikle atılacaktır. Tek bir evladımızın dahi mağdur olmasına asla müsaade etmeyiz cümlesiyle kamuoyuna duyurmuştur. Umudunu ve geleceğini bu sınava bağlayan, zamanını, enerjisini bu sınava harcayan evlatlarımızın mağdur edilmemesi devletimizin ve hükümetimizin öncelikli görevidir. Geçmişte soruları çalarak milyonlarca genci mağdur eden FETÖ ruhu, bu yapılan son K P S S sınavında da dirildiyse tehlike hala devam. Devlet hücrelerinde yaşıyor demektir. Direkt FETÖ değilse de soru çalma modelini devlet içinde ilk uygulayan FETÖ'ydü. Sorular çalındıysa FETÖ izinden gidenlerin devlet içindeki kripto varlığını kabul etmeliyiz. FETÖ'nün devlet hücrelerinde sınavlarda çalınan sorularla nasıl doluştuğunu, şimdi devlet kademelerinden hala temizlenemediğini görmekteyiz. Hükümeti de zorda bırakan kripto düzeneğin mensupları kimse hepsi deşifre edilmelidir. Soru çalmak adaletsizliktir. Hak çalmadır, hak yemedir. Soru çalmak emek hırsızlığı, gençlerin umutlarına büyük darbedir. Soru çalmak, hakkıyla çalışıp sınava giren gençlerin hayatını söndürmektir. FETÖ'nün yıllar önce sınav sorularını çalarak milyonlarca gencin geleceğiyle oynadığında FETÖ'nün yayın organı hangi manşeti atmıştı?
Şifre, palavra, Ö S Y M haklı. Bu manşeti Kemal Kılıçdaroğlu'nun aşk derecesinde sevdiği, cezaevinden kurtulması için canla başla uğraştığı Ahmet Altan atmıştı. Çünkü Taraf Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni oydu. Taraf Gazetesi bu manşeti atsa da Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi yani Ö S Y M eski başkanı Ali Demir, FETÖ üyeliği ve zincirleme şekilde görevi kötüye kullanma suçlarından on sekiz yıla kadar hapis istemiyle yargılanıyor. FETÖ'cüler iki bin on iki bin on beş arasında sınav sorularını çalmalarına zemin hazırlamakla sorumlu tutuluyor. Ama yargılanması niçin ağırdan gidiyor, o da başka bir muamma. O dönem Taraf Gazetesi bu manşeti attığında hükümet yine A K P'ydi. Ama o gün üzerini kapatma çabaları gibi bu son sınavdaki soru çalınma iddiaları karşısında aynısı yaşanmamıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anında tavrını göstermiş ve devletin tüm sorumlularını harekete geçirmiştir. İddialar her boyutuyla aydınlanmalı, şaibeler tamamen ortadan kaldırılmalıdır. Bunun aksi zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tek bir evladımızın dahi mağdur olmasına asla müsaade etmeyiz sözleri ışığında asla düşünülemez. Soruşturma sonucunda şaibe bırakacak bir sonucun çıkması da zaten muhalefetin istismar malzemesi olur. Öyle bir durumda da muhalefet hiç kimsenin bu konuda niçin siyaset yapıyorsunuz deme hakkı olmaz. Hayal kırıklığı içinde mağdur edilmiş milyonlarca genç, onların ailesi ve kamuoyu bu konuda psikolojileri düzelecek. Güven sağlayacak karar bekleyecektir. Merakla bizler de bekliyoruz. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim. Bir diğer K P S S mağduru da benim.